Arkadaşlar bugün dik bir yokuşu çıkmaya çalışacağız. Yani 9999 merdiven çıkacağız ama yukarıdan arabalar geliyor arkadaşlar. Vallahi bu arabalara dikkat etmemiz lazım. Abi bu arabalar bize bir çarparsa ayva yeriz. O yüzden engellerin arkasında durmamız lazım.
Aa!
Abi görüyorsunuz değil mi nasıl geliyorlar? Vallahi camış gibi arabalar geliyor şu anda.
Aa!
Ve tepeye çıkmamız lazım. Tepeye çıkıp insanları trollemeye başlayacağız. Çok güzel olacak. Abi dikkat edelim. Dikkatli olalım. Allah! Abi bir şey diyeyim mi? Bu engeller olmasa ayva yeriz. Bu arada hiç arkadaşlar böyle videolar gördünüz mü? TikTok'ta falan böyle insanlar canlı yayın falan açıyor. Böyle GTA 5'te tıpkı böyle oyunları oynuyorlar. Allah Allah! Abi önüme şey geldi.
Bak gitti ya.
Allah belasını versin. Abi, abi sakin ol.
Hayır.
Abi sakin.
Oh, oh.
Sakin. Sakin.
Oo, attı, attı, çok fena attı.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Adem gitti arkadaşlar. Adem enayisi. Neredesin? Sesin duyulmuyor.
Düşmedim, düşmedim.
Allah. Hayır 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 hayır.
Aa, seni kafama.
Ah tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Abi bir de merdivenden geldikleri için belli olmuyor sağ solları.
Geliyorum.
Hayır.
Geçiyorsun. Enayi Emirhan.
Ay,
Aa!
Adem bana enayi dedi.
Aa, çok geri gitti.
Abi çok zor, çok zor oyun aşırı zor.
Aa!
Bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar valla sona nasıl ulaşacağız hiçbir fikrim yok ama bir şekilde ulaşacağız. Arabalar sakin ama abi ama olmaz böyle. Allah sarı sarı bak seni severim sarı. Abi dikkat etmemiz lazım. Bir dakika.
Kafama oturuyor, oturuyor kafama. Bu nedir ya?
Vallahi ya bunlar ne oğlum? Aa hızlı gitme var. Vallahi hızlı gitme şeyi alıyorum bir dakika. Hop şöyle arkadaşlar hızlı gitme rayı aldık, yayı aldık. Ve artık daha mı hızlı gidiyoruz şöyle.
Aa!
Şunlar bir geçsin. Aha biraz daha hızlandık. Abi olamaz olamaz olamaz. Abi sakin. Sakin olun abilerim ablalarım. Koş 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 Emirhan koş. Ne varsa koş. Allah hayır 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 hayır. Hayır. Abi geçilmiyor vallahi geçilmiyor.
Hadi.
Adem sen neredesin? Abi sakin.
Ben alttayım. Senin bir 3-4 blok aşağındayım.
Ha, enayi. Bir dakika. Aa burada durabiliyoruz. Aa bir dakikalık kalkan var. Hayır hayır hayır. Aa 10 tane araba canlandırabiliyorum. Bir dakika canlandıracağım arkadaşlar. Sonuçta ben buradayım yani. Buradan hiçbir şey olmaz bize. Hop vallahi canlandırdım.
Aa!
10 tane araba geliyor beyler.
Birisi benim için Robux verdi.
Ne?
Fırlattı beni birisi.
Oyda. Of ben şu anda o kadar fazla araba canlandırıyorum ki. Ne oluyor?
Aa!
<laughs> Ne oluyor?
Emirhan senin yüzünden en başa indim.
Lan.
Emirhan, Emirhan.
Bayıldım bayıldım bayıldım. Araba kaldı burada. Tamam tamam tamam, şimdi geçti.
Vallahi en başa indim.
<laughs> Çok iyi. En başa inmen çok iyi de ben bitireceğim galiba. Hadi. Abi arabaların doğduğu yere geldim. Arabaların ana vatanına geldik resmen.
İnşallah sana da olur.
Hadi lan oradan.
Böyle şey.
Hiçbir şey olmayacak bu arada bana. Birisini ittireyim mi arkadaşlar? Bir dakika. İttireceğim. Vallahi bir dakika. Şu beyazlıyı ittireceğim. Bu nasıl kıyafet lan? Ve ittirdim vallahi.
<laughs> Oğlum bayağı gitti. Bir dakika. Oo, nükleer geliyor lan. Ne oluyor? Hadi. Hadi. Tamam tamam. Bir adım daha yaklaştık sona. Bitireceğiz. Bitireceğiz. Bunu da ittireceğim arkadaşlar. Önüme gelen herkesi ittiriyorum. Abi yazık ya. Vallahi adama üzüldüm şu anda. Ve ittirdim. Vallahi ittirdim. O da gitti. Abi şu an herkesi ittiriyoruz da biz bir düşeceğiz bence. Var ya, göreceğiz dünyanın kaç bucak olduğunu. Hadi iyice yaklaştım. Şu an dibindeyim resmen bitişin. Adem bitirmek üzereyim. Bak sağdan. Aa, sağdan görebiliyoruz.
Hayır.
Bir dakika. Of, arabalar falan çarpışıyor abiler. Sakin sakin. Hadi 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 hadi.
Aa! Aa!
Hadi.
Gene düştüm, gene düştüm.
Hayır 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 hayır.
Gene düştüm.
En sonunda bir dakika şuraya saklanmam lazım. Abi en azından yine aynı yerimizdeyiz. O adam çıkıyor. Helal be adam. Helal ve hayır, bayıldı abi adam.
Uuu, son anda, son anda.
Vallahi gidiyor. Hadi lan, ilk bitiren ben olacağım. İlk bitiren ben olacağım.
Aa! Aa!
Ne oluyor?
Hayır, hayır, ölemem.
Hayır hayır hayır, burada bayılamam. Burada bayılamam.
Aa!
Allah belasını versin. Abi oyun çok zor. Oyun aşırı zor. Lanet olsun. Abi hayır hayır.
Aa! Bomba patladı.
<laughs> Ne oluyor?
Bomba patladı.
Bombam patladı.
Hayır.
Bir dakika.
Bomba patladı.
Hayır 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 hayır, Allah aşkına bırakın da gideyim, bırakın da gideyim, acıyın lan bana. Abi ne güzel sona gelmiştim. Hayır. <laughs> Sona gel.
Aa!
Adem sona geldim. Başa geldim neredeyse. Abi en baştan nasıl en başa gidebilirim en sondan ya? <laughs> Ya Adem yanına geldim. Yanına geldim, Allah belasını versin. Bu kadar yaklaşmışken olamaz ya.
Ben şuraya geçiyorum 2 saattir.
Vallahi bu kadar yaklaşmışken cidden olamaz böyle bir şey ya.
Oh!
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Düştüm, düştüm, düştüm.
Hayır hayır hayır, bir daha bayıldım abi, bir de baygınlık sürü. Oo abi <laughs> sakin ol araba. Tamam tamam tamam, burada rahatız, burada birazcık rahatız arkadaşlar. Tamam, buradan böyle ilerleyeceğiz. Abi kutular geliyor, <laughs> arabalar yuvarlanıyor. Sıkıntı yok.
Hadi geçeceğim artık burayı. Hadi.
Hayır. Oo, oo.
<laughs> İndirdi, indirdi kafama. 2 tane araba girdi kafama. 3, 4.
<laughs> Bana da aynı şekil, bana da. Allah.
Aa!
Abi bu bariyerler o kadar güven veriyor ki, bariyerler olmasa geberip gideceğiz valla.
Ya sonra da falso alıyorlar. Bana giriyorlar.
Hadi lan, sona yaklaştım. Abi ne güzel birinci olarak bitirecektim işte, acele ettik arkadaşlar. Geberdik ya. Sıkıntı yok, tamam. Hala bir şansımız var.
Al işte, al işte.
Ne oldu?
Emirhan en başa gönlüm.
Ay tüh tüh tüh, ne kadar üzüldüm, bir dakika. Ben şu anda vallahi kendi canımın derdindeyim.
Ya.
Allah, bir gözümün önünde gitti lan. Abi bu arabalar zaman geçtikçe artıyor lan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradan buraya geldik, çok iyiyiz. Hadi son bir yer, bak aynı yerime geldim arkadaşlar. Buradan böyle basit bir şekilde alacağız, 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 alacağız. Ve yes, kazandım. İşte bu be. Yes be. Yes.
Tamam.
Aa, buradan kutu canlandırabiliyorum. <laughs> <laughs> 25 tane kutu canlandırıyorum.
Canlandırma yapma.
Bekle, bekleyin bakalım. Bekleyin. Aa, kutular geliyor.
Aa, uçtum.
Abi felaket kutu attım arkadaşlar. Şimdi başka ne canlandırayım beyler? Aa, roket alabiliyorum.
Emirhan.
500 Robux'a roket alsam mı?
Emirhan en başa döndüm senin yüzünden, yemin ederim.
Almayacağım arkadaşlar. En başa mı döndün? Tüh be.
Tüh ya.
Lan oğlum ben de kutu atabiliyorum. <laughs> Ha, ben de kutu atıyorum arkadaşlar. Hadi lan. Valla bizim de çorbada bir tuzumuz olsun. Şöyle yaklaşan varsa kutu atayım ya şöyle. Var mı lan yaklaşan? Yok ki. Bir dakika, hepsi o attığım kutulardan sonra gitti galiba gibi, öldüler. Bir dakika, buradan taramalı tüfeğe bağlayacağım. Bak arkadaşlar, hop şöyle hızlı hızlı kutu atıyoruz. Woohoo! Hadi hadi, hop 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 hop.
Allah Allah.
Adem yapabiliyor mu enayi? <laughs> Abi valla sadece ben bitirdim arkadaşlar.
Yapamıyorum ki, yapamıyorum ki, yapamıyorum ki. Düşüyorum hala.
Diğerleri bitiremedi. Ha ha, işte budur. Vallahi çok güzel. Şöyle biraz daha kutu fırlatayım.
Yok ben 16 saniye bekleyeceğim, olmuyor böyle.
Şimdi 16 saniye sonra yeni harita gelecek galiba.
İnşallah.
İnşallah. Bir dakika, şöyle şunları falan da atalım. Oyun gerçekten aşırı iyiymiş arkadaşlar. Ve aha, en baştayız. Bir dakika, koş koş koş. Hadi arabalar gelmeden koşmamız lazım. Koş lan koş. Allah, bir tane kutu geldi. O kutu çarptı mı birisine?
Yok.
Koş. Koş Emirhan, koş koş. Yarının yokmuşçasına koş. Tamam, burada güvendeyiz. Burada güvendeyiz arkadaşlar. Şuradan ilerleyeceğiz. Koş koş koş. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Ben bir daha bitireceğim bu arada. Adem neredesin? <laughs> Ne oluyor şu an, neler yaşanıyor acaba?
<laughs>
Oo, olamaz, olamaz, olamaz.
Geberdim.
Hayda, bir dakika, burada saklanmamız lazım. Şu enayi saklanmadı bak, geberip gitti. Hadi koş, fırsat bu fırsat, fırsat bu fırsat, koş. Hay mor araba, Allah. Son anda, son anda, çok iyiyiz. Şöyle ben bir 10 tane araba daha canlandırmak istiyorum beyler. Sıkıntı yok. Adem, arabalarınız geliyor. Allah, ne oluyor, kutu çarptı bana.
Yapma bak, yapma.
Oo, bu arabalar ne? Bu arabalar ne? Arkadaşlar şu gelen arabalara bakın. Bu ne oğlum? Adem <laughs> ne durumdasın?
Al işte, en baştayım, en baştayım.
Abi bu kadar da noob olunmaz ya. Bak ben ne güzel gidiyorum. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır, en başa geldim. Hayır.
İyi oldu, iyi oldu, düş düş, iyi oldu, çok iyi oldu.
<laughs> En başa geldim.
Çok iyi oldu.
En başa.
Sen o şeyleri atarken bana çok mutluydun. Çok mutluydun.
Lan herkese ittirme var. Bir dakika, herkese ittireyim mi? Vallahi herkese ittirdim. Oha. Oha. <laughs> Herkesi ittirdim arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bir dakika. Oldu.
Yapma işte, yapma, yapma.
Oo. Abi küçücük kutu geldi.
Ne?
Hayatımı kararttı. Hayır hayır hayır. Palet geldi. Palete takıldım. Hayır. Abi oyun çok zor. Vallahi zor oyun.
Bitirme kaç Robux? Bitireceğim, bitirme kaç Robux?
Bitirme kaç Robux? Bence pahalıdır.
3 4 ne?
Oha.
380 Robux mu? Oğlum ben kendim bitiririm lan. İzle şimdi. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Biz kendimiz çok kastığımız için şu anda bir yol kat edemiyoruz. Hayat da böyle. Eğer kendiniz... Bir dur da bir konuşma yapayım. Eğer kendi... Aa! Bir dakika dur dur dur.
<laughs>
Yeteri kadar enerji veremedim, bir dakika. Hayat da böyle değil midir arkadaşlar? Korktuğumuz şey başımıza gelmez mi? O yüzden hayatımızda korkularımızın üstesinden gelerek sadece yürümemiz lazım arkadaşlar. Sadece dümdüz yürüyeceğiz ve korkularımızın üstünden geleceğiz. Bak ne kadar korkarsanız hiçbir şey elde edemezsiniz. O yüzden korkusuzca yürümemiz sadece gerekiyor. Sadece korkusuzca yürümeliyiz.
A
İzleyin şimdi, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey. Çünkü korkusuzca yürüyorum ve hiçbir şey olmayacak. Evet görüyorsunuz değil mi? Abi budur be, budur be, korkusuz. Allah belasını versin. Yok.
Korkusuz.
Yok, hiç alakası bile yok.
Emre korkusuz.
Yemin ederim alakası bile yok ya.
Boş konuştum bir dakika, dinlemedim, arkadan şarkı açtım seni dinlememek için ya.
Gerçekten ya. Vallahi billahi ne kadar boş bir muhabbet varsa onu yaptım ya. Hadi. Allah. Bismillah. Aa, ya Adem bana da çarptı. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
<laughs>
Allah, ben buraya saklanacağım vallahi, burası çok sıkıntı. Burası aşırı.
Gene vurdu.
Allah, koş koş koş. Koş Emirhan, fırsat bu, fırsat. Fırsat bu. Ne oldu lan?
Emirhan gene vurdu. O bana vurduktan sonra hiç şey olmadı ve en başa döndüm.
Buraya saklanmam lazım. Abi kutu, kutu çekil. Bu kutular sürpriz yumurta gibi bir anda çıkıyorlar ya bir de arkadaşlar. Hadi çok iyiyiz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz.
Emirhan 25 tane kutu canlandıracağım.
Ne oldu lan? Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapma. Öyle bir şey sakın ola sakın yapma.
10 tane canlandıracağım.
Vallahi bitireceğim. Allah abi kutu geldi.
Çok pahalı.
Kutu geldi. Küçücük bir kutu geldi ve hayatımı kararttı resmen.
<laughs> Emirhan birkaç tane daha hayatın karartacak şeyler geliyor.
Tamam iyiyiz. Oğlum vallahi canlandırdı. Yemin ederim ruh hastası canlandırdı. Bir dakika. Ha, hiçbir şey olmadı. <laughs>
Ya.
Kaç Robux verdi? <laughs> Lan lan palet de canlandırdı.
Burada 3 Robux veren.
Öldürecek illa beni.
<laughs> Öldüreceğim.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Allah. Ah, ah, yemin ederim. Oğlum o paletin yemin ediyorum bana vurdu. Hayır hayır. Abi nereye geldim Adem, yani gittin. Hani sırf beni düşürmek için o kadar Robux harcadın ya.
<laughs>
Yazıklar olsun be. Keyif alıyor, keyif alıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi keyif alıyor.
Sen de keyif alıyordun.
Ben zaten keyif alıyorum oğlum. Hatta canlandıracağım lan. 20 tane araba canlandıracağım. O kadar da değil, tamam.
Ne?
Ne? Aa, sona geldim. Sondakini ittireceğim arkadaşlar. Hadi hadi ben bir yaklaşayım sana. Allah. Oo abi sakin sakin sakin. Bir dakika ittireceğim valla. Çok uyuz oldum nedense. Bilmiyorum valla. İttiresim geldi. Abicim kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Valla ittirdim. <laughs> Araba vursun. Abi araba vurmadı ya. Aa birisi bitirdi. Hayır hayır hayır, kutu canlandırma. Kutu canlandırma Allah'ın belası. Bir dakika şu kenardan kenardan gideceğim. Ve işte bu. Oğlum beni düşürmeye çalışıyor lan. Sen kimsin lan? Bekle lan. Ben de seni ittirmezsem. Bekle bekle. Al bakalım. Aa, bak ne oldu.
Abi düşüremedim ki. Vallahi bir tane daha kazandık arkadaşlar. Abi çok kolay ya. Biz neyiz ya arkadaşlar böyle, vallahi biz neyiz ya böyle. Ve daha bayağı zamanımız var. Adem neredesin? Bir dakika, geriye doğru gitmeye çalışacağım. Şuraya saklanacağım. Adem'in yanına doğru gideceğim arkadaşlar. Baksanıza terse doğru.
Buradayım, burada, buradayım.
Terse doğru gidiyorum artık. Proluk. Neredesin? Oo abi gözükmüyor ki. Vallahi o kadar aşağılarda ki.
Yine kafama çarptı bak.
Aa kayma vakti. Uhu, uhu. Oğlum kaymak aşırı zevkli lan burada.
Çok komiksin Emirhan. Çok zevkli Emirhan, evet.
Oo. Adem. Aa Adem beni sen ittirdin lan.
Defol git. Defol, defol git.
Gel lan buraya. Geliyorum. Seni ittirmeye geliyorum Adem. Adem arkandayım.
Al işte. Aa!
<laughs> No, abi tam seni ittiriyordum, vazgeçtim ya, en başa gitti. Neredesin? <laughs>
Başlangıçtayım Emirhan.
Adem o zaman şöyle biraz daha ittirmek istiyorum.
<laughs> Çok sinirliyim Emirhan. Defol git.
Şöyle biraz daha düş başlangıca doğru.
Aa!
Aa, ne lan? Aa, ne?
Gene ittirdi. Aa, gene düştüm başa.
Oo. Bunlar ne? Burada neler var? Oo, gravity var. Gravity yayı var. Herkes nükleer falan var. Nükleer atma var. Abi bunlar ne böyle? Oha bu nasıl oyun lan?
Aa.
Lan ne oluyor? Az kalsın bir oyuna ışınlanıyordum. Burada portal var sandım. Oyunmuş bu. Oğlum 50 saniye içinde bir daha bitirir miyiz arkadaşlar? Bir dakika. Hiç düşmeden ilerlememiz lazım. Oo evet evet evet. Düştük bile. Bence bitiririz lan. 45 saniyemiz var. Bak sürekli koşarak ilerlersek bence hiçbir şey olmaz. Koş koş, bitireceğiz. Hadi hadi hadi. Come on come on come on come on come on. Allah, palet çarptı. Problem yok, problem yok. Araba çarptı. Olabilir, olabilir, olabilir. Motivasyonumuzu asla düşürmüyoruz. Sıkıntı yok.
Aa, aa, gene patladı bak.
Hadi. Oğlum bitiririz lan 20 saniyede. Bitiremez miyiz? Bence bitiririz arkadaşlar. Hadi lan hadi. Allah, ooo, burada bayıldık. Çok ufak. Çok ufak bayıldık ama sorun var mı? Sorun yok. Hadi oyun 10 saniye içinde bitiyor. Oğlum bu arada bir şey diyeyim, ben bir daha bitirirdim ha.
Bitti.
Şu anda hayvan gibi hızlı gidiyorum. Yok, bitiremezmişim. Evet. Ve yeni tur. Hadi koş koş. Uçacağım uçacağım. Uçacaksın. Uçacaksın. Göklere uçacaksın.
Ben çok ilerideyim şu an.
Adem sen nasıl oldu o?
Çok ilerideyim.
O ne lan?
Bilmiyorum. En baştan başlatma beni.
Abi adamın şansına bakar mısınız?
Oyun ben... Aa, hayır, kafama kafama geliyorlar.
Ne oluyor?
Kafama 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 kafama.
Adem ben seni geçtim. Görüşürüz. Abi bu hayatta bak ne korkarsan başına gelir. Korkmadan gideceksin ya. Abi nasıl gidiyorum? Oyunun speedrun'ını yaptım vallahi, bir dakika.
En başa düştüm Emirhan. En başa düştü.
Yemin et.
<laughs> Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım.
Ah lan. Ne kadar ne kadar üzüldüm, ne kadar.
Emirhan.
Oğlum bir şey değil mi?
Emirhan.
<laughs> Vallahi ne oluyor, ne oluyor? Sakin ol, sakin ol. Bu bir oyun Pinokyo. Allah! Bak mesela ben de düştüm. Şu anda hayvan gibi gidiyorum hatta. Ama neyse ki zıplayarak dodge'ladım arkadaşlar. Ben neyim ya? Vallahi bir daha gidiyorum. Hadi. İlk bitiren ben olacağım. Sıkıntı yok.
Gene düştüm, gene düştüm, gene düştüm, gene düştüm.
Hadi, hadi, hadi. Şu anda reflekslerimin limitlerini zorluyorum.
Gene düştüm.
Hayır, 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 burada düşemem. Burada düşemem. <gasps>
İnşallah en başa düşersin Emirhan.
Hadi lan orada itin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı.
İnşallah.
Hadi de ben takalım, bay bay. Allah Allah.
Kemik yağacak o zaman.
Hayır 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 hayır. Bu arada harbiden bedduaların tutmaya başladı Adem. Bu bedduaların tutmasının sırrı nedir acaba Balbade? Abi
Sadece boş yere beddua etmeyeceksin.
sonlara gelince zorlaşıyor oyun. Oyun ekstra bir zorlaşıyor gerçekten.
Al işte düştüm.
Hadi.
Bana sekiyor bana.
Speedrun, speedrun, speedrun. Hadi. Ve arkadaşlar oyunu bitirdik. Vallahi oyunu bitirdik. Adem o kadar hızlı bitirdim ki şuna bak. Bir dakika, 10 tane araba canlandıracağım.
Alt F4 atacağım ya ben. Yok.
Kendi arabalarımla birlikte geleceğim. Bir dakika. Aa vallahi canlandırdım. Kendi arabalarımla geliyorum. Lan bomba patladı. Woohoo! Woohoo! Abi kendi arabalarımla gelmek istiyordum.
Allah.
Gelemedim ya. Biraz daha. Hadi düşmek istiyorum. Palet vur bana. Woohoo. Abi kaymak çok güzel de tam kayılmıyor. Oo, nasıl arabalar geliyor? Nasıl geliyor? Oğlum nasıl yaptık lan biz? Vallahi arkadaşlar helal olsun bize. Vallahi billahi helal olsun. Oo lan bedava C4 aldım. <laughs>
Yarıya bela bak, yarıya sadece bir kez gelebildim buranın yarısı. Delireceğim.
Adem bekle bekle, geliyorum geliyorum. Bu C4'leri kafana patlatacağım oğlum seni.
Onun ne işe yaradığını bulamadım ben.
Allah Allah. Oo, a, hepimiz bayıldık.
O ne?
Ne oldu?
Ne?
Ne oluyor lan?
Emirhan nerede olduğuma bak. Yukarı baksana.
Oha, sağdan bakıyorum şu anda da. Adem sence yetişir miyim sana?
Hayır hayır, neredeyim sence şu an? Şu an neredeyim? Hayır bak yukarı doğru bir baksana.
O tepede misin? Lan dağın tepesinde kırmızı bir şey var valla.
Dağdayım, dağdayım.
Lan arkadaşlar şurada bir piksel, bir dakika bakacağım, geleceğim yanına, bekle. Bir dakika bir dakika.
Gel gel.
Abi oraya nasıl çıktın? Allah bomba patladı valla.
Bomba patladı.
Adem ne işin var lan senin orada şurada arkadaşlar. Lan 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 bayıldım bayıldım bayıldım. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar şurada görüyor musun sen? <laughs> Nasıl çıktın oraya? Hayır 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 hayır.
Bilmiyorum.
Orada keyifler nasıl? Bir dakika şöyle bir C4 patlasam lan.
Çok kötü.
Lan o C4 bıraktım. Oğlum aşağıdan C4 bıraktım.
Çok ilerledim hadi.
Atladın mı sen dağdan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Emirhan sus. Konuşma.
<laughs> Ha düştü biri. Biri dağdan düştü abi. <laughs> Ulan Adem sen var ya. <laughs> Bir dakika ben bir daha bitiririm bu arada. Allah.
Emirhan yok. Yok.
Ne yok? Abi gerçekten talihsizlik var birazcık sende.
En başa düştüm.
Birazcık var.
Terliyorum, terliyorum.
Abi herkes benim gibi pro olamaz. Bak bitirdim. Şimdi bir daha bitirmeye gidiyorum. Allah. Olur hayır. O al sana bitirme Emirhan. Al sana bitirme. Allah bomba çarpsın lan bana. Oh be. Yes be, hayallerim gerçekleşti. Bu ne lan? Abi Adem foto yazmış biri. Adem bir seninle fotoğraf çekilmek istiyor. <laughs> Niye güldün oğlum? <laughs>
Sen ne istemedi? <laughs>
Benim join'im kapalı arkadaşlar ya. Maalesef bana katılamıyorsunuz. Üzgünüm.
Bana katılmıyor.
Nasıl oldu bu? Sen benimle daha ünlüsün oğlum bak ben diyorum ya bak daha ünlüsün.
Denk geldi. Tabii oğlum Emre. Sen kimse eziksin oğlum. 3 milyon abonen var sanki ya.
Ben Tamam. Bak son bir kez bitireyim, bana yeter. Vallahi yeter. Bak bir kez, bir kez, bir kez, bir kez. Atom patladı. Atom patladı. Bir kez, bir kez, bir kez. Hibiskus, bikus, dikus. Allah belanı kus. Sıkıntı yok. Acele işe şeytan karışır. O yüzden acele etmememiz lazım. Adım adım ilerliyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar tatlı tatlı ilerliyorum. Oo, bomba geçti üstümden. Sakin, sakin, sakin ilerliyorum. Sakin, sakin, sakin. Abi paletle gidiyorum. Abi 5000 kez ilerledim resmen. Hadi, hadi. Tamam, bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız. Bu sefer yapacağız. Kutu çekil. Ulan kutu atıyor. Kutu atıyor. Kutu atıyor. Ulan sen kimsin lan? Sen var ya kuyumu kazan bir hayvansın lan. Kötü insan.
Seni bir
Vallahi düşüyordum.
hayatı boyunca değerli bir yığına dönüşeceksin.
Arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Vallahi Adem Noob'u bir kere bile bitiremedi. Benim 3 tane winim var ya resmen. O zaman hemen sağınızda ve solunuzda bu da videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Cerenimo.